Herkese merhabalar. Hastane ortamında dirençli bakteriler görülebilmekte ve bu bakteriler hastane kaynaklı enfeksiyonlara yol açabilmekte. Bunu önlemenin en basit, en ucuz ve en etkili yöntemi el hijyenidir. Yeterli el hijyeni ancak ve ancak doğru teknik uygulandığında sağlanabilir. Bununla ilgili el antiseptiği kullanımını size gösteriyorum. Teknik olarak bir puf yaklaşık 3-5 mililitre avucumuza alıyoruz. Önce avucumuz, ardından parmak aralarımız, ardından baş parmaklar, parmak uçlarımız, son olarak el bileklerimizde alacak şekilde kullanıyoruz. İşlem sonrası 15-20 saniye bekledikten sonra işlem yapabiliriz. Teşekkürler.